Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rainbow Six Mobile oynuyoruz. Şu an beta sürümü. Gerçekten güzel grafikleri var. Tavsiye ederim. V P N'le indiriyorsunuz Google Play'den. V P N açıkken yeni hesap açıyorsunuz. İndirdikten sonra V P N'i kullanmanıza gerek kalmıyor. Hafif oyunda takılmalar dışında gayet güzel. Oynaması keyifli. Maç başlasın, göreceksiniz. İki tur oynanıyor. Benim oynadığım mod. Bir savunan takım, bir de saldıran takım var. beşe beş. Dikiz ateş ayarı dürbüne bağlı. Hiçbir oyunda özellik yok. Grafikler bu şekilde görüyorsunuz. Oyun şu an beta olmasına rağmen çoğu oyundan iyi. Ayarlarımı görüyorsunuz. Dürbünü kaydırınca dikiz ateş açılıyor. Tek sevmediğim sıkıntısı e, takım göstergesi kapanmıyor. Benim dört parmak oynadığım dürbün ve şeyin yerine geliyor. Şu takım karakter simgeleri var ya, kırmızı ve mavi olan. O gösterge kapanmıyor, yer değiştirilmiyor, küçültülmüyor. Onun dışında hiçbir sıkıntı yok. Öldük. Şöyle güzel bir kill aldık. Dermişim. Kill'i biz almadık. <laughs> Bu arkadaş da iyi oynuyor ya.
Bayağı temkinli oynuyor. O adam oraya barikat kurmuş, orada pusuyor. Alır mı? Ah be. Sıkarak gitseydi belki alırdı. Oyun iki round ve bir round bittikten sonra karakterler de değişiyor. Her karakterin silah eklentileri falan farklı, silahları farklı. Eklentiler ayarlayabiliyoruz. Özellikleri falan var. Arkadaşlar oyun şuraya kadar hoşunuza gittiyse bir yorum like atarsanız sevinirim. Rainbow Mobile'ın devamının gelmesi için. Evet, ikinci round başlıyor. Kaybedersek biter. Bu karakter tuzak kuruyor demek. Lazer tuzağı. Aynı zamanda Warzone Mobile'da yükledim. Ama telefon kaldırmıyor. otuz F P S'ten fazla alamıyorum. Kayıt alırken kastırdığı için biraz zorlanıyorum. Yine de bir video gelebilir. Ama Rainbow'un devamı gelecek. Desteklerseniz sevinirim. Şöyle dikiz alıştırmalı yapıyorum. Alıştırma yapalım ki adamı vuralım. Bu arada oyunda jiroskop var. Ama jiroskop sadece ekranı parmak parmağınızı hareket ettirdikten sonra aktifleşiyor. Normal yürürken jiroskop kullanamıyorsunuz. Parmağınıza desteklerseniz kullanılıyor ama dümdüz sadece jiroskop hareketiyle kaydırılmıyor. Parmakla birlikte kaydırılıyor. Bu ayarı sevmedim. Hep açık olsa daha iyi olurdu. Ama oyun tarzı. Bu oyunda böyle zor.
Evet, bu turu aldık. Bir tur daha alırsak win bizimdir. Karakter değişim sanırım. A T K'yı seçseydim iyiydi. A M dört gitti. üç, iki, bir. Try close geliyor dostlar. Oyunda saldıran takım, e, savunan takımı gözetlemek için kırk saniyesi var sanırım. kırk saniye içinde nereye ne dizdiklerini, nerede pustuklarını görebiliyoruz. Eğer varabilirsek. Ben daha haritaya hakim olamadım, o yüzden bilmiyorum. Böyle kapı altlarından geçebiliyoruz. Rakipleri taratıyoruz. İşaretleri oluyor. Saldırırken o tarafa doğru. Eğer oyunu indirmek isteyen olursa, anlamadıysa nasıl indireceğini, yardımcı olabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Çok kolay. Çok hızlı da indirirsiniz. altı yedi gigabayt sanırım oyun. Sonradan gelen güncelleme ile öyle oldu. Şöyle etrafta bir dolaşayım. Nerede bu adamlar ya? Haritaya hakim olmadığım için nerenin nereye çıkacağını bilmiyorum. üç ve beş kaldık.
Ah be, onları alsaydım iyiydi, iki kişi arka arkaydı. iki ve beş kaldılar, umarım alırlar. Kaybedeceğiz gibi gözüküyor ama. Keşke olduğu yerde beklemeseydi. Arkadaşlar galiba kaybettik. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Bir sonraki bölümde bekliyorum hepinizi. Hoşça kalın.